Arkadaşlar, bugün size size farklı bir şey anlatacağım bugün size. Bekleyin. Arkadaşlar, ben de okula gitmiyorken e, okula daha yeni başlarken bir tane bir tane kız kız vardı. Onun adı da Selin Nur'du. Çok hava atıyor. Başkan oldu diye bize hava atıyor arkadaşlar. Sonra sonra ise okula bir, birisi daha geliyor. Damla onun adı da. O da çok hava atmaya başladı. O da Selin Nur'un sözlerini dinlemeye başladı. Sonra taktılar öğretmene, öğretmenim öğretmenim diye. Arkadaşlar, tabii ben burada boş kal, kal, kalmaz kalmaz mıyım? Kalmayın, kalmayayım. Onlara, onlara hep kızlar bizi yakalayamaz, kızlar bizi yakalayamaz ki. Hep öyle dedik bizim arkadaşlarla. Onlar da, onlar da hep bizi yakaladı. Sonra öğretmene söylediler. Öğretmen de diyor ki e, şey öğretmen de diyor ki e, pardon arkadaşlar. Arkadaşlar sonra ben tabi boş kalmadım. Hep hep onlara arkadaşlar kızlar bizi yakalayama, yakalayamaz ki dedi. Onlar da sinirlendi. Bizi yakalamaya çalışıyorlar. Tabi biz hızlı olduğumuz için bizi yakalayamıyorlar. Ve ondan sonra sinirleniyorlardı. Peki ondan sonra bir süre sonra bizi yakalamayı bıraktılar. Biz onları ne kadar gıcık etsek de onlar bizi yakalamayı bıraktılar. Sonra da Selin Nur hava atmayı bıraktı ve video da böyle bitti.